Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Sesimden korktular. <laughs> Evet, videomuza hoş geldiniz. Neşe dolu bir videoyla karşınızdayız. Ee, yeni civciv aldık. Austrolorp ırkı civcivlerimiz. Yani şöyle Blue Australorp olarak geçiyor. Kül rengi e, Australorplarımız. Bunları aldık. on bir taneler. İçlerinde de bir tane e, gri türken var. Bakın şurada beyazın hemen yanında bu habeş civcivinin. Bir tane o var. Bizim de zaten beş tane vardı. Makinemizden beş tane civciv çıktı. İşte habeş, şu beyaz, sonra kafası kınalı olan gri hemen habeşin yanında. Şu çizgili türken ve şu kırmızı türken. Bunları türken diye almıştık. Fakat iki tanesi çıplak kafalı çıktı. Diğerleri çıplak değil. Neyse, sağlık olsun. Austrolorp ırkı biliyorsunuz bizde siyahları vardı. on tane black astroloplardan var. Dedi ki yine austrolorp alalım. Bu sefer <clears throat> blue'sunu aldık. İnşallah sağlıklı bir şekilde yetiştiririz. Sağlıklı bir şekilde yumurta tavuğu elde etmiş oluruz. Biz hangi yemle besliyoruz? Sadova'nın yemini kullanıyorum arkadaşlar ben. Yani genelde süs tavuğu ırkı olduğu için ben de öyle Sadova'nınkini aldık. Ne oldu? Niye bağırıyorsun? Hmm. Niye bağırıyorsun? Evet, bunlar arkadaşlar daha yeni getirdim şimdi. Makineden yeni çıktılar. Hani makineden çıktılar, direkt aldım. Şöyle ee, pekmezli su yaptık kendilerine. Pekmezli su iyi geliyormuş. Yani yumurta makineden ya da yavru ilk çıktığında herhangi fark etmiyor, tavuk veya e, şeyin altından, tavuğun altından veya makineden çıkması fark etmiyor. Şöyle yön değiştireyim. Şerbetli su iyi geliyormuş. Ya onları zinde canlı tutmak için şerbetli su verdik. Austrolorp ırkı arkadaşlar yumurta e, en çok yumurta yapan yılda ırk olarak e, geçiyor. Malumlarınız biliyorsunuzdur belki de.
Yani yılda bir tane tavuk ortalama iki yüz kırk iki yüz altmış tane e, yumurta yapıyor. Araştırmalar sonucu, deneyler sonucu bunu tespit etmişler. Yüksek performansta beş yıl, yani en uzun yumurtlama yılı olarak beş yıl yüksek performansta yumurta yapıyor. Daha sonra e, yumurta verimi e, hafif bir düşüklük, yine bakın sü- sürekli devam ediyor. Hafif bir düşüklükte tam yedi yıl boyunca e, neredeyse yüzde seksen yüzde doksan verimde bir yumurta verimi var. İnşallah biz de bunlardan yetiştiririz. Güzel güzel köy yumurtasına sahip oluruz. Değil mi? Bakın Türkan'dı. Beyaz ama Türkan değil. Çıkmadı yani öyle. Sadece şu çizgili ve kırmızı çıktı. Bir de bizim aldığımız var. Nerede o? Gel bakayım buraya sen. Gel. Hangisiydi o? Ha, şu şu. Şu. Ha, ışıktan şeye çıkmıyor. Şöyle göstereyim. Değil mi? Ah seni. Maşallah. Evet arkadaşlar, bu videoyu da sizinle bu şekilde paylaşmak istedim. Yavrularımız çoğalıyor. Çiftliğimiz genişliyor. İnşallah güzel güzel projelere yatırım bunlar şu an. Ee, yavaş yavaş hem büyüyoruz hem güzelleşiyoruz. İnşallah dualarınızı esirgemeyin. Güzel şeyler yaparız. Ya, tamamen bu işi zevk için yapıyoruz arkadaşlar. Zevk için yapıyoruz ve e, asla bir maddi beklenti içerisinde değiliz. Zaten maddi beklenti içerisinde olsak bu şekilde e, olmazdı. Daha büyük bir anda girişim olurdu. E, tamamen hobi olarak yapıyoruz. İnşallah da güzel yerlere geliriz. Çiftliğimizi güzelleştiririz. E, hedeflerimize, isteklerimize, hayallerimize ulaşırız diyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.